Punch.
Evet.
Evet, artık benim başlangıcım bu terlikle olacak arkadaşlar. Evet. Bu terliği koydum. Siz izliyorsunuz. Evet.
Evet.
Herkese merhaba. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Hatırlıyor musunuz mu bunu?
Kuzeni olarak.
Ben Beşiktaş bu F B. <laughs>
Ben F B'yim.
Şimdi bugün size <laughs> boyum o kadar uzun ki e- e- eğiliyorum.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Beşiktaşlar abone olsun. Fenerbahçeler beğeni atsın. Galatasaraylılar yorum yapsın. Trabzonlular ise paylaşsın.
Anladınız mı?
Ben anladım. Çünkü ben.
Ne? Şimdi bugün sizlerle birlikte küre oynayacağız. Oyunu bilmeyen çok vardır bence.
Bence de.
Biz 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 bizim okulda.
Biz şeylere girdik. Bunun yarışmasına girdik. Tabii ben kaybettim.
Bu yenildi. Ben yarı şeyde kaybettim.
Yarı finalde kaybetti Timur.
Yarı finalde kaybettim ya, çok sinir bozucu bir şey. Tamam hadi. İlk önce morlar başlıyor.
Ben başlıyorum mor olduğum için.
Arkadaşlar oyunu anlatıyorum.
Hatalar bilmiyordum.
Şimdi arkadaşlar.
Oyunda yana gidemezsin.
Yani illa çapraz, geri, e, düz ve çapraz geri var.
Arkadaşlar bir de versene bir taşımı TİMUR. Böyle full dümdüz ya. Bir hamle oynadım. TİMUR da diyelim bu hamle oynadı. Ben geri kendi taşımı çekemiyorum. Hatalı hamle üç olunca oyunu kazansan da kaybetsen de sayılmıyor.
Ve şöyle yiyoruz arkadaşlar. Böyle olunca yiyoruz, yiyoruz, Allah. Yiyoruz, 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 yiyoruz.
Ve dört taşımı ben diyelim dört tane taşını yedim ben Timur'u. Ben kazanmış oluyorum. Oyun bitmiş oluyor.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Oyun önce morlar başlıyor ve başlayın zaten. Benim taktiğimi kullanmayı bırak.
Neyse ne öğrettin bana.
Bir, ha, aha, üç. Ben sana turnuva için yaptım.
Sonra geçti.
Taktik maktik yok.
Taktik artık benim oldu.
Hadi bay bay. Yedim.
Düşünememiştim.
Hem demek öyle yaptın ha?
Evet.
Planını hala anlayamadım. A- ama olsun.
Ben anladım planımı.
Pekmez. Pekmez. Yalla yalla bitmez.
Aş yayalığına göre eşek oraya gitmez. Bir taşını aldı.
Hayır. Aa!
Sattı. Aa pil ama yermiş.
Askerler saldırı.
Askerler patates yerler kimleri vurma.
Oha.
Taktiğini anladım.
Ona dokundan oynamak zorundasın.
Ama bana ne?
Ama bana ne? Hadi oyna.
Önünü kesebilir miyim ki?
Bay bay canımın içi. Bam. Beni öyle kolay yiyebileceğini mi sanıyorsun?
Evet. Bu arada ben böyle yedim. Ben kendi içime soktuğum için şöyle göstereyim. Şurada kend, ben kendim buradaydım. Buraya soktum. O yemiş olmuyor. Çünkü ben kendi taşımı soktuğum için TİMUR o taşı yemiş olmuyor. Hayır.
Oğlum. Oğlum.
Böyleyse böyle olursa alır.
İnsanlar fazla açıklamaları sevmiyor.
Tamam be.
Fazla açıklama yapma, tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben geriye gitsem, o geriye gitsem bile gözüküyorum.
E oğlum bu böyle yapılır. <laughs> Boyum o kadar uzun ki.
Sınıfın en kısası bu arada benim.
En uzunu da benim işte. <laughs>
En uzunu sen değilsin TİMUR.
Kim? <laughs> Elif.
Elif.
Alaf.
TİMUR, Elif şu.
Hiçbir şey anlamadım.
yüz kırk.
Ha, doğru.
Bizim onların numaraları var da.
Hı.
Bazenleri anlamıyoruz. Onların numaralarını anlamıyoruz.
Taktik maktik yok. Hadi bam bam.
Taktik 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 hadi bak.
<laughs>
Böylesin ya.
Üç taşını alın. Oha.
Oha. <laughs>
Hatalı hamle bir. <laughs>
Normal de.
Beşiktaş meydanında bir küçük masa. Çekilmez ortam dostlar olmasa. Tutarlı kartalı altından kafes.
İyi bunu.
Her şey tamam garson, bana bir Efes. Her şey tamam garson, uzun bir Efes, ellilik.
Bilerek yapıyor musun bu arada?
Sevdalı gönüllerde hasret gider
Ya bir git.
Ya git.
mi? Başkanı Eminönü bu yıl biter mi?
Ya video çekiyoruz, git.
Video çekiyoruz.
Efes'i getirmen uzun sürer mi?
Ya git.
Ellilik.
Aa, arkadaşlar bilerek yapıyor ben Fenerbahçeliyim diye.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay la lay la lay.
Abi bilerek yapıyorsun.
La lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Git.
La lay la lay la lay lay la lay la lay.
Kovuyorum seni.
La lay la lay la lay lay la lay la lay.
Gelme bir daha.
Gücüyle güç katmaya geldik.
Katmaya geldi.
Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Barbaros meydanında dün gibi sevdam. Derin bir nefes çektim Abbas sahadan. Bir umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. En büyük Beşiktaş'tan bundan sonra.
Evet.
Fener. Bak videodayız. Allah.
<laughs> Oğlum sakın oynayacağız dedik. Adam beni burada <laughs> dedi.
TİMUR şurada zıpla. <laughs>
Gücüyle güç katmaya geldik.
Ya gel buraya.
Oh gitti.
En büyük Fener nokta.
Gücüne güç. Abi.
Oh. Gücüne güç katma. Neyse ben Fenerliyim.
Hata hamle iki.
Ya ben ne yaptım ya? Sendeydi.
Böyle yaptım ya. Hata hamle üç. Ben, ben kazandım.
Hayır sayılmıyor. TİMUR böyle yap.
Tamam. Hata hamle iki.
Gücüne güç. Ya bu da benim ağzıma alış.
Gücüne güç. Katma. Kazandım.
Maç bitti.
Kazanan benim arkadaşım.
Film gecesi yapalım mı bugün?
Ne?
Film gecesi. Ertesi gün.
Beşiktaş. Gücüne güç.
Taş yok. Ne kadar?
Ne?
Film gecesi yapalım mı?
Bak.
Şimdi mi başka bir zaman?
Başka bir zaman.
Başka bir... Başla!
Başlamıyor. Ya.
Aa, elim hayvan.
İyi misin? Ya. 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 Ya.
Bu yap bu yapınca geliyorum.
Ya. Ya.
Şükür yarabbim yapabildim.
<laughs> elli saat sürücü yaptık. İki gün.
Sen de.
Ay çok zordu.
Bunu oynayamam, hatalarım ne olur.
Hata, hata, hata. Hata bir, hata kodu. bir iki üç dört.
Beşiktaş. Gücünde güç. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hatalar ne be?
Tamam. Koduna kot. <laughs> Yanlışlıkla dedim.
Sen de. Sorry, I am sorry. I'm sorry.
Aya sonra.
No!
Agugit mi yapacağım, ne yapacağım belli değil be. Hem oraya gitsem tehlikeli olur.
Kesin şu taşını
Taşımı yenmeyeceğim. iki sıfır iki iki.
yiyecek beni.
üç sıfır.
Yiyecek beni.
Aynen yiyeceğim kanka.
Yiyemezsin
Benden kurtuluş yok. Oha. Adam çok zekice bir hamle yaptı. Bay bay. iki sıfır. iki sıfır yeniyorum. iki sıfır. Ne diyorsun lan?
Arkadaşlarımız özel mi kanka?
Bak. İzlerim. Bakarım. Bak. Bakarım. Valla bakarım.
TİMUR canlı yayın açalım mı bu turdan sonra?
Tamam. O neden? Çok zormuş.
Dokunma taşı oynamak zorundasın.
Biliyorum. Oh be, tamam. Ya. Oy ya. Na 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 na. Nine, nine, nine gücü, nine gücü.
Bazı yerlere hiç zor sanma.
Gücüne güç. <laughs> Bir bir hadi oyna. Hemen kaçalım. Hızlıca kaçalım. Hop geldim. Hop şöyle yapalım. Hmm, bak ya bak.
Ödülü beni yersin ki. Hatalarımda birim var.
Pa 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 pa. Pa pa pa. Orasını yemem ki.
Ben benim bir taktiğim var. Sen beni yemezsin ama ben seni yerim.
Bir dakika. Sonsuz düşünme hakkı var. İpucu versene.
Ben vereceğim.
Bu kenarlar zaten güvenli bölge.
Benim bir taktiğim var.
Bu taşı dokuzdan oynamak zorundayım.
Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen.
Ya git ya.
Git!
Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle.